Merhabalar, bugün Antakya'dayız. Mucibe Oruç hanımefendiye misafir olduk. Mucibe Hanım'ın ipek ile olan yolculuğunu hep beraber konuşacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Bu arada tabii ben Mucibe Oruç, Işık İpek El Dokuması Mucibe, Instagram adresim. Aslen Samandağlıyım. Antakya'da işte deprem sonrası sağ olsun burada Kültür Sanat Çarşısı'nda bir yerim oldu, atölyem oldu. Yani ipekle ilgili, dokumayla ilgili tabii ki yolculuğum çok uzun ve derin.
Peki ipek dokuma işiyle ne zamandandır tanışıyorsunuz?
Yaklaşık bir 15 sene oldu. Bayağı bir işsiz kalma sonucu oluşan bir sıkışma sonucu İstanbul'da yaşıyordum. Aslen laborantım. Ve bir sıkışma sonucunda işsiz kalınca bir sevgili bir dostumun beni kursa kaydetmesiyle başladı. Ve tabii kendi mesleğimi bırakıp gerçek içimdeki mucibeyle buluşmak üzere dokuma üzerine hayatımı yönünü değiştirdim.
Peki ipek dokuma işi sizin için sadece bir iş mi yoksa bir tutku mu?
Aslında ikisi iç içe. Yani sadece tutku olup eğer ki geçinemiyorsan hiçbir anlamı yok. Ama çünkü insan çalıştıkça yaratıcılık böyle bir şey. Verdikçe, aldıkça bir denge yani mefhumu hem aşk hem tutku hem de iş. Hepsi birlikte. Tek başına hiçbir şey olmuyor. İş olacak ama sadece çünkü iş bir araçtır, asla amaç değil. Eğer tamamen ben bunu araç olarak böyle hayatıma yönlendirirsem tabii ki benim için tutku olmaya devam edecek. Ama ben bunu amaç edinirsem bütün hayatımın her şeyi değişecek. Benim için hem tutku hem iş.
Hayır. İpek dokuma işini yaparken hangi tezgah ve araçları kullanıyorsunuz?
Tabii ki el dokuması dediğimiz bir sistem, tamamen hiçbir şekilde içinde çivi bulunmayan bir ahşap düzenek.
Evet.
Çok özel ağaçlardan yapılıyor. Şu an gerçekten onu yaptırmak, yapacak ustalar bile yok.
Evet.
Çok zor şartlarda elde ettiğim bir tezgahım var. Bu tezgah kara tezgah dediğimiz elektrikli tezgah var, el tezgahı dediğimiz bir tezgah var. Tabii ben el tezgahını kullanıyorum daha çok. Yani tamamen el emeği, göz nuru bir sistem.
Klasik ve geleneksel bir sistemde çalışıyorsunuz.
Evet, geleneksel. Şu an onlardan kalmadı.
Peki el dokuması ile makine dokuması arasındaki farklar nelerdir? Bize anlatabilir misiniz?
O kadar büyük fark var ki.
El enerjisi kadar kıymetli bir şey yok.
Evet.
El enerjisi eşittir beyin enerjisi, insanın kendisi, kendi karakteri. Makine enerjisi, makine <laughs> enerjisi standart böyle giden bir sistem. El dokuması ile çalışıyorum daha çok. Tercihim bu. Ama çok kıymet bilinmiyor tabii. Çünkü orada verdiğiniz emeğin karşılığında size çok basit bir fiyatla geliyorlar yani. Ama öyle değil. Yani benim yaklaşık bir şal 180 santim, onu elde edebilmem için yaklaşık bir saatim, 1,5 saatimi en azından vermem lazım. Bir makinede bunu 20 dakikada yapabilirsiniz. Elektrikli tezgaha sadece fişi takıyorsun, tırır çıkarıyor. O kadar.
Evet.
İşte ama benim daha çok tahta tezgahtan, yani el dokuma tezgahıyla yapıyorum bu işi ve benim için bu sistem çok daha relax bir sistem, çok daha beni onore eden, kaybolmak üzere olan bir sanatın devam etmesi için içimde bir aşk var bununla ilgili.
Evet.
Dilerim ki devamı bütün insanlıkta da devam eder. Çünkü ama bir alışveriş olması gerekiyor. Alışveriş varsa dokuma, dediğim gibi az önce sadece tutku mu?
Evet. Evet. Evet.
Tutku ama bunun karşılığının da olması gerekiyor.
Bir karşılığında olması, bir emek karşılığında olması gerekiyor.
Yani verdiğinin karşılığını alacaksın o şekilde.
Peki genç nesillerin bu işe ilgisi nasıl?
Aslında gençler çok tatlılar. Ben çok seviyorum. İnsanlar çok farklı böyle dümdüz konuşuyorlar. Gençler şöyledir. İşlenmesi lazım. Yani mesela sanat üzerinden şu an yeni açılımlar var. Merak ediyorlar. Çünkü bakıyorsunuz medya denen bir sistem var. Bu sistemde bir sürü sanatsal gelişimler var. Eğer işlenirse çocuklar, gençlerimiz olur. Çünkü sanat en yüksek koddur. Yaratıcılık en yüksek koddur. Çocukların, yani gençlerin bu tip şeylere meyilimi biraz var. Ama okullarda bunun üzerine çalışmaların yapılması lazım. Eskiden el işi gibi derslerimiz vardı okulda.
Evet.
Özellikle ilk okuldan başlayarak ta lise sona kadar. Yani ve çok kıymetliydi. İnsanlar cebinden, harçlığından çıkarıp bir şeyler satın alıp gidip el işini yapıyordu.
Evet.
O kadar fakir olmalarına rağmen. Şu anda okullarda bu sistemin, yani sanatla ilgili çalışmaların yapılması gerekiyor. Bunun üzerine gidilmesi lazım ki gençlere kazanabilelim. Yani şöyle, gençlerin hiçbir şekilde eğer ki sanatsal olarak eğilimleri yoksa hiçbir suçu yok. Neden? Temelden bazı şeyler alınmış durumda. Özür diliyorum tabii bu konuda ama genelde alınmış durumda.
Peki dokumayı yaparken, ipek dokuma işini yaparken en çok hangi süreçleri seviyorsunuz?
Vallahi hepsini seviyorum. Neden? Vücudum bir orkestra gibi çalışıyor. Kafam, beynim, ayaklarım, her tarafım çalışıyor ve burada değilim. Yani tamamen bir meditasyon haline giriyorum. Aynı zamanda eğitim de veriyorum. Eğitim verirken öğrencilerime diyorum ki lütfen sorunuz varsa, sıkıntınız varsa makineye oturmayın. Yani sıkıntılı bir insanın meditasyon haline girme ihtimali yok. Onun için ve aslında şöyle toparlayayım. Dokumanın her hali güzel ama tamamen dokuma bittikten sonra elinize geçen ürünün bitmiş hali size en çok mutlu eden tarafı o.
Evet.
Bitmiş. Çalışma yaparken, dokuma yaparken, elinize aldığınız zaman, püskül yaparken, boyama yaparken, sonunda elinize bitmiş olarak geldiği zaman o muhteşem bir mutluluk ve sonuç yani.
Bugün Antakya'da Kültür Sanat Çarşısı'nda İpek işiyle uğraşan Mucibe Hanım'a misafir olduk. İpek ile olan serüvenine tanıklık ettik. Kendisine teşekkür ediyoruz bizleri kabul edip misafir ettiği için. Çok teşekkür ediyorum Mucibe Hanım.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok mutlu oldum. Sizi görmek, böyle bir çalışmaya dahil olmak, böyle bir röportaja dahil olmak benim için çok onore verici. Teşekkür ederim ben de. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.